Bir de internetten böyle bir ampul aldım. Evet, normalde burada ışık yandığında tuvalette insan olup olmadığını anlıyoruz. Burada deneyeceğim. Işığımı yaktım. Böyle renkli renkli yandı. Evet, beyaza bastım. White'da white olması lazım. Şu an duruyor. Evet, şu an duruyor, değişmiyor. Off diyelim. On diyelim. Yeşil, mavi. Yalnız şöyle bir şey var. Biz açtığımız ampulün içinde bir şey sallanıyordu. Ona rağmen taktık ama çalışıyor. Bütün renkler var gerçekten.